Merhaba sevgili yaylar. Bugün dokuz Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Bugün, e, sosyal ilişkiler ve yakın ilişkileriniz öne çıkabilir. E, eşinizle kısa bir seyahat planı yapabilirsiniz. E, yakın çevrenizdeki akrabalarla bir araya gelebilir, gezintiler düzenleyebilirsiniz. E, son derece keyifli geçecek gün sonunda moraliniz de yükselecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dokuz Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay hareketli bir tatil günü vaat ediyor bugün. Sabah ve öğle saatlerinde etkinleşecek olan Ay-Güneş üçgen açısı kendimizi dengeli ve huzurlu hissetmemize yardım edebilir ve çevremizde daha uyumlu ilişkiler kurabiliriz. Yakın çevremiz, ailemiz, akrabalarımızla zaman geçirmek, seyahat ve geziler yapmak için uygun bir gündeyiz. Öğleden sonraki saatlerde Ay-Mars üçgen açısı enerji ve motivasyonumuzu daha da yükseltecektir. Sosyal organizasyonlar ve toplantılara katılabilir, ilişkilerde yeni adımlar atmak için daha cesur davranabiliriz. Ay gece yirmi üç ondan itibaren boşlukta olacak. Yarın sabah sekiz otuz ikide Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.